Selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Evet değerli kardeşlerim, Ünye'mizin çiğ köfte rezervini maşallah hizmet olarak halkımıza sunuyorsunuz.
Evet. Evet hocam.
Ünye'de kaçıncı şubeyiz?
Birinci şube.
Birinci şube, yani bu marka üzerinden.
Evet. Evet.
Yani Ünye'de sizden önce bir şubede şey vardı değil mi? İlk gelen şube. O başka bir firmaya aitti sanırım.
Evet.
Ünye'de çiğ köfte dükkanı olarak ilk defa bir başka firma açmıştı. Siz ikinci şube olarak açmıştınız değil mi?
Evet hocam.
Adımız soyadımız nedir?
Cemil Cömert.
Cemil Cömert. Nereli oluyoruz?
Adıyaman.
Çiğ köftenin merkezindenim diyorsunuz yani.
Evet. Evet hocam.
Türkiye'de kaç şubesi var buranın?
Yaklaşık bir 600-700 tane vardır.
700 tane var.
Evet.
Kaç yaşındayız Cemil Ustam?
40.
Bu firma akrabalık da var mı sizinle?
Var.
Kimdir mesela? Merak ettik doğrusu.
Ömer Usta'nın kendisi ya.
Ömer Usta neyiniz olur? Ömer Aybak dedikleri mi?
Ömer Aybak'ta da var, bununla da var. İkisinde de var.
Öyle mi? Yani kökten bir akrabalık bağınız var değil mi?
Ömer Aybak ayrı. Evet. Baba tarafından falan var.
Baba tarafından akrabasınız diyorsunuz.
Evet.
Bazen Adıyaman'dan şu arkanızdaki levhada resmi olan arkadaş geliyor. O kim oluyor? Buranın sahibi, işletmecisi normalde.
O Ömer Usta'nın amcasının oğlu, kendi o şey ortağı o.
Siz ne oluyorsunuz mesela? Sülale olarak.
Biz mi?
Evet.
Biz hep aynı kabileden İzoluyuz biz. Biz bir Türkmen kabilesiyiz. Yani İzol aşireti diyoruz ya.
Türkmen kabilesi İzo aşireti olarak Türkiye'ye, yani bu iki firma üzerinden de bir akrabalığınız var.
Evet, İzol aşiretiyiz biz. Var. O var.
Buraya ne köftecisi deniliyor isim olarak? Marka?
Ömer Usta.
Ömer Usta. Genelde öbür Ömer Usta ile karıştırıyoruz. Bir de Ömer,
Onda resim olduğu için o yüzden karışmıyor işte. O Ömer Aybak, o Ömer.
değil mi? O farklı oluyor değil mi isim olarak?
Evet. Evet. O farklı.
Kaç yaşındayız bu ara?
40.
Kaç doğumluyuz?
81.
1981.
Evet.
Burayı kaç yılında açtınız Ömer Ustam?
2009.
Pardon, Ömer Ustam değil, Cemil Cömert Ustam.
Evet.
2009 yılında açtınız.
Evet.
Bura fikri kimden geldi burayı açmak?
Burayı açmak yine Ömer Usta ile Hüseyin Usta.
Hüseyin Usta dediniz kim?
Bu orta işte, amcasının var ya. Şu an buranın
Yani biri vesile oldu yani buraya Ünye'de boşluk olduğunu nasıl şey yaptınız?
şimdi onlar genelde hep ilçe gezerler.
Yani 2008'de 2009'lu yıllarda Türkiye turu yaparken nerelerde böyle bir şube açabiliriz diye Ünye'de bir durak yaptılar.
Evet. Evet. Evet.
Dediler ki biz buraya bu çiğ köftecilik hizmetini buraya da sunalım dediler.
Aynen öyle. Onlar şimdi Karadeniz bölgesini gezerken il ilçe hepsini geziyorlar. Nerede müsait böyle çiğ köfte uygun bir yer varsa orayı açıyorlar.
Mesken tutuyorlar diyorsunuz yani.
Evet. Buldukları dükkanlara benim gibi güvenilir akrabası kim varsa onları dükkanların başına geçirip
Yani aşiret diyorsunuz Türkiye genelinde bu gibi başlara. Maşallah güzel bir bağlılık var o zaman. Birliktelik var.
Var.
Köken olarak Türkmen olarak nereden gelmeymiş aslen?
Kerkük.
Kerkük'ten gelme. Adıyaman'a yerleşme. Oradan da Türkiye geneline. Doğuda ve Türkiye'nin birçok yerinde
4 milyona yakın nüfusumuz var. İzol olarak.
4 4 milyon bir aşiretsiniz Türkiye genelinde.
4 milyona yakın nüfusumuz var. Evet. Evet.
Vallahi maşallah diyorum.
İzol aşiret.
Ustam tebrik ediyoruz. İşleriniz hayırlı bereketli olsun.
Rica ederim. Allah razı olsun hocam.
Var mı burada müşterilerinize bekleyeceğiniz, söyleyeceğiniz güzel kelamlar?
Çiğ köftelerimiz gayet hijyenik, kaliteli.
Evet, farkındayız.
Evet.
Günlük taze gelir çiğ köftemiz.
Günlük taze geliyor.
Taze, acılı, yarı acılı diyorsunuz.
Evet. O şekilde müşterilerimize sunuyoruz.
Çok teşekkür ettim.
Rica ederim.
Hayırlı işler olsun diliyoruz. Sağ olasınız. Mübarek seni de tanıyalım ya. Yüzün gülün hep neşeli maşallah böyle.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Adımız soyadımız?
Emrecan Keçeci.
Keçeli.
Keçeci.
Keçeci. Nereli oluyoruz?
Ben buralıyım. Ordu Ünyeliyim.
Ünyeliyiz. Kaç yılında başladınız buraya?
Bir sene önce.
Bir sene önce başladınız.
Evet, Cemil Usta'mın yanında başladım.
Hiç aklınızın ucundan geçer miydi bir gün çiğ köfteci olacağım diye?
Yok, hiç geçmezdi.
Evli miyiz bu ara?
Yok, bekar.
Buyur abi.
Allah hayırlı işler nasip etsin diyelim.
Amin hocam.
Yaşımız kaç? Kaç doğum?
25.
Kaç?
97 doğumlu.
Ünye'nin hangi köyündensin?
Yüceler Köyü.
Yüceler köyünden.
Evet hocam.
Oldu. Hadi hayırlı işler olsun diliyorum. Sağ olasınız. Sağ olasınız.
Domates de mi olsun? Olsun mu domates?
Sadece ne olacak bu?
Domates olacakmış, limon olacakmış, bir de marul olacakmış.
Evet, Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda hizmet sunan bu firmaya hayırlı işler diliyoruz.